Günaydın. Bir bilseniz biz ne yaptık. Bugün son günüm arkadaşlar, bilirsiniz. Ee, ben sosyete pazarını çok merak ederdim ve Büyük Sarı'yla birlikte sosyete pazarına geldik.
Sosyetenin altını üstüne getirdi.
<laughs> Ama güzel bir sürü şey bulduk ve kendime böyle bir çanta aldım e, yolculukta kullanmak için. Ee, şu an otobüs bekleyecek. Abi binelim otobüse. Yalnız bir şey söyleyeyim, kesinlikle gelmeniz lazım. Çok güzel. Ben bayıldım. Ciddi ciddi bayıldım. Hem de aradığım çoğu şeyi de buldum. Yani normal fiyatlar aynı. Normal mağazalarla hemen hemen aynı fiyatlar. Zaten çok şey almazsınız. Nasıl diyeyim size, yani böyle mesela yolculukta kullanacağınız çanta falan, o tarz şeyler bulabilirsiniz. Biz dün Cero'yla Forum İstanbul'a gittiğimizde ben Koton'dan falan bir sürü çanta baktım ama hiçbir şey bulamadım. Ya model kalmadı, şey olmadı. Bir de insanlar, yani hep yabancılar gelir oraya, Forum İstanbul'a. O yüzden istediğiniz şeyleri bulamazsınız. Beden olarak da bulamazsınız. Yani buradan kıyafet almadık ama dediğim gibi böyle çanta tarzı şeyleri buradan rahatlıkla alabilirsiniz. Biz otobüsle geldik. Otobüsle de döneceğiz. üç dört T L'lik bir ücret ödersiniz otobüse aklımdan. O şekilde. Şimdi bu şekilde giyindiydim. Eve gideceğim. Valizimi hazırlamam lazım. Akşam hazırladım ama daha koyacaklarım var. Onları koyup valizimi kapatmam gerekir. Oo. Ne oluyor? Neyse, e, valizimi hazırlayacağım. Toparlanmam gerekir. Ondan sonra yavaş yavaş yola çıkacağım ve tabii ki sizi de yanımda götüreceğim. O zaman yolda görüşürüz. Hello arkadaşlar. Geldik, hazırlandık <laughs> ve beni uğurlayacaklar şu an. Valizim falan her şeyim hazır. Şimdi bana bay bay diyecekler. <laughs> Güle güle Hasibe, yine gelme. <laughs>
Niye gel, niye gelmiyor?
Ortalığı ağlattık, ağlattık ortalığı. Ne? Alacağım, dur şu aşağıya alayım da.
Kimseye kadar ablamızı.
Ah. Evet. Yola çıkıyoruz. Otobüsüme gideceğim. Otobüsümü alacağım. Orada havaalanına geçeceğim. Havaalanında görüşürüz. Selam arkadaşlar. Çok acil konuşmamız gerek. Yani sakın demeyin ki benim başıma daha kötü ne gelebilir. Emin olun çok çok daha kötü şeyler gelebilir. Ee, taksicinin birine içimden gerçekten dedim ki Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın.
Ee, taksiye bindim. Beni belli bir yerde bırakması gerekirdi. Ee, bıraktı da ama yanlış yerde bıraktı. Söylediğim yerde bırakmadı. Ben de bir saat oradan e, aracın gelmesini bekledim. Beni alacak olan aracın gelmesini bekledim. Peki ne oldu? O araç gelmedi. Çünkü meğersem o araç oraya o durakta durmuyormuş. Ve ne oldu? Ben orada bir saat kaldım. Ondan sonra koskoca köprüyü yürüyerek gittim. Ayağımı burktum. Yani dahası da var, dahası da var. Onu da söyleyeyim size. Yolun ortasında zar zor başka bir araç buldum. Köprüyü geçtikten sonra Allah'ıma çok şükür buraya geldim. Ama buraya geciktim geleyim. Yani şu an havaalanındayım ama geciktim buraya yani geleyim. Ee, geciktiğim için P C R'ım son dakikaya kaldı. Normalde ben buraya planlarıma göre çoktan varmış olmalıydım. Yani buraya çoktan gelmiş olmalıydım. Saat en geç beşte burada olacaktım. Çünkü ben saat dört falandı yola çıktığımda. beşte hayda hayda buraya gelmiş olmam gerekirdi. Peki ne oldu arkadaşlar? Benim P C R'ım son dakikaya kaldı. Bunun üstüne bir de Rasa bana bir fotoğraf attı. Ercan yanıyor diye. <laughs> Gideceğim havaalanı yanıyor. <laughs> Daha ne olabilir, daha kötü ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Neyse geldim, koşa koşa geldim gerçekten. İnsanlar bana çok yardımcı oldu burada. Hemen P C R'ımı yaptılar. Ee, bir saat yirmi dakikaya falan çıkacak. Yani ucu ucuna yetişecekmişim gibi gözüküyor. İnşallah yani. Çünkü artık gerçekten ülkeme gitmek isterim. Ülkemi özledim yani, öyle diyeyim size. Ay, gerginim yani, bayağı gergin bir yolculuk oluyor şu an. Aylin diye bir kızla tanıştım. İranlı. Ee, P C R yaptırdıydı o da. Böyle ayaküstü bir beş dakika falan sohbet ettik. Yani beni çok deli motive etti gerçekten. Ee, yani işte merak etme, her şey yoluna girecek, her şey düzelecek gibisinden beni gerçekten çok motive etti. Yani bugünün gerçekten kısa günün karı Aylin'di. Hemen takipleştik hemen. <laughs> Yani şu an P C R'ımın çıkmasını beklerim. Bu arada Türk Hava Yolları'na gerçekten çok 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 teşekkür ederim. İnsanlar hemen benimle ilgilendiler. Yani hiç ne yapalım ne edelim, yani ne halim varsa gör gibi hiçbir şey olmadı. Ger-, gerçekten bu hava yollarına uçtuğum için inanılmaz şanslıyım. Hatta, e, bagajlarımı falan alıp kenara koydular. Olur da yani olur da değil, kesinlikle son dakika çıkacak yani benim P C R'ım ve hemen yani geçebileyim diye. E, he, bütün işlemlerimi hemen hemen hallettiler. Sadece check-in'imi yapıp geçeceğim yani her şeyim köşede hazır. Bu yüzden Türk Hava Yolları kalp ben yani daha ne diyebilirim? Bundan iyisi Şam'da gerçekten kayısı. Şu an P C R beklerim. Ee, düşünürüm acaba size söylemediğim ve başıma gelen başka şeyler var mı diye ama muhakkak daha fazlası vardır, eksiği yoktur yani öyle söyleyeyim size.
Neyse, yapacak bir şey yok. Güya gelecektim, D N R'a girecektim, kitap alacaktım da bilmem ne de bilmem ne, hepsi hayal oldu arkadaşlar, hepsi hayal oldu. Neyse, hiç önemli değil, yeter ki ülkeme gideyim. <laughs> Başka hiçbir şey istemem. Yani biri daha önce bana deseydi ki Hasibe Kıbrıs'a gitmek için bu kadar yanıp tutuşacağın, gerçekten inanmazdım. Gerçekten inanmazdım. Ama biz şaşırdık mı arkadaşlar? Hayır, şaşırmadık. Şaşırmamız için hiçbir neden yok. Çünkü çok normal. Ben yolculuk yaparken ilk yani başıma bir şey gelmemesi imkansızdı. O yüzden benim için çok normal böyle şeyler. Mesela ineceğim havaalanı yanmış. Buradan gidemiyormuşum falan. Bunlar çok normal şeyler benim için. Neyse. Görecek bakalım. Gidecek miyim, kalacak mıyım? Şu an mutluluktan sekizde ayrılıyorum arkadaşlar. This is my P C R test. Ve negatif. Çok şükür yarabbim. Negatif olduğu için değil, elime ulaştığı için asansörün içerisindeyim. Ve Allah isterse şu an gidip bavulumu açılmıyor ansızın. Bavulumu teslim edip sonunda Allah isterse evime, ülkeme dönüyorum. Bunun mutluluğu içerisindeyim. Arkadaşlar, lütfen Türkiye'ye gelirseniz taksicilere çok dikkat edin. Kimin sizi nerede bırakacağına çok dikkat edin. Gerçi dikkat etseniz ne etmeseniz de biz ettikten oldu. Yanlış yerlerde yanlış şeyleri arardık. Yanlış yerde yanlış durak beklerdik yani. Neyse. Allah bu kadar da def etsin. Şimdi gideyim bir valizimi vereyim. Allah kerim gerisine. Hadi birazdan görüşürüz. Baba olay bilin ne, olay bilin nedir? Yani bugün o taksici benim ağzıma sıçtı yani, anladın? Yani beni yanlış yerde bıraktı. Ben bir saat otobüs bekledim. Ondan sonra kalktım bir saat köprü geçtim. Yol buldum yani. Ve insanları da ben, insanlar geldi beni bıraksınlar diye. Ve yani insanları da mahvetti. O taksici ağzımıza bugün bizim sıçtı yani. Gerçekten sıçtı. Baba ne bileyimdi ben böyle bir şey geleceğini başıma. Onlar bıraktılar beni otobüse zaten. Onlar bıraktılar beni otobüse. Ağlamazsam bir şey yapacağım. Yani şu an pasaport kontrolünden geçeceğim herhalde. Allah kerim yarına. S- E, altıyı beş geçe kapıda olmam lazım. En geç.
Yazar zaten kapı numarası falan. İşte yedide kalkacak. dokuz gibi orada. dokuz gibi. Vallahi bilmem anam alır mı almaz mı. Annemle konuşmadım çünkü Rasya ortalığı deli etti. Annemmiş çokmuş sinirliymiş. Sanki de ben zaten bana ben sana bir şey söyleyeyim. Bana bedduayı verdiler. Ben kaldım yani. Ben kaldım. Kaldım. Buracıkta kaldım. Hadi. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar uçak kaçtı. Babalar gibi uçağım kaçtı yani. Uçağım yok. Uçağa yetişemedim. Bir umuttur yaşamak diye uçağa, uçağa yetişeceğimi düşündüydüm ama uçağa yetişemedim. Uçağım kaçtı. Sabahın körüne saat e, yediye tekrar bilet aldım. Ve babalar gibi şu an burada kalacağım. Artık nerede uyurum, ne yaparım, ne ederim hiçbir fikrim yok. Gerginim, çok gerginim. Yani bundan ilerisi yoktur. Anladınız mı? Bundan ilerisi yok. Bu kadar. Şimdi pasaport kontrolünden geçeceğim. İçeriye gideceğim. Kendime double bir kahve alacağım ve içeceğim. Orada görüşürüz. Selam. Havaalanında kaldığımı söylemiş miydim? Söylemediysem şu an söyleyeyim. Havaalanında kaldım. Uçağım gitti. Güle güle. Neyse Starbucks buldum. Geldim oturdum burada kahve aldım ve editlerimi yaparım. <laughs> Arkadaşlar başıma daha fazla ne gelebilir demeyin. Gelebilir. İnanın bana ki daha da fazlası gelebilir. Yapacak bir şey yok. Sabaha kadar buralardayık. <laughs> Şu an aklımda çok deli şeyler var ama hiçbirini yapmayacağım. Yani şu an bunu yapacak enerjim yok. Gücün ve sevgin de var. <laughs> Bakmayın çok psikolojim bozuldu. Aslında çok ağlamak istedim. Bildiğiniz böyle oturup hünküre hünküre ağlamak istedim yani ama şu an bunu yapsam bana hiçbir şey kazandırmayacak. O yüzden yapmıyorum. Ee, sevgili kardeşim Rasaha'ya çok teşekkür ederim. Ortalığı birbirine katıp bana yardımcı olduğu için. <laughs> Neyse sonuç olarak sabahın köründe bir e, uçuşum var. Sabaha kadar buradayım. Komada gider yani ne diyeyim. <laughs> Oturup burada artık kahvemi içip şöyle Almışken içeyim daha. Kahvemi içip editimi yapıp bu geceyi bu şekilde geçireceğim. Olur da başka bir action olursa yine ben kamerayı açıp size bunu anlatırım. Yani ben şimdilik kapatayım. Diğer işçiklerimi halledeyim. Başıma gelecek yeni ekstra olaylarla birlikte size geri dönerim. <laughs> Resmen çağırırım yani, gelip gelmez sana gelecek. Neyse hadi şimdilik bye.
Check-in yaptırdım ama daha yolcu alımı başlamadı diye şurada oturdum. Yolcu alımının başlamasını bekliyorum. Başlasın da artık <laughs> evime gideyim. Home sweet home. Arkadaşlar bakın gün aydı. Telefonda bizim kızla konuşuyorum, Leyla'yla, ve çok şükür tiketim kesildi. Şu an uçağa doğru ilerliyorum. Allah'ın izniyle şu an içeriye gireceğim.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor, sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Ladies and gentlemen and dear children, we hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Star Alliance. We would like to say goodbye and hope to meet you again.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Yani bu kadar <laughs> mutlu olabileceğimi daha önce hiç düşünmediydim. Şu an böyle biraz heyecan yaptım galiba, sesim titrer anlayacağınız üzere. Bir pasaport kontrolünü gireyim çıkayım. Bakacak gerisine. Şu an güneşi arkama aldım bilirim ama çıktım arkadaşlar. Geldim evime. Aha, annem de karşımda. Size annemin mutluluğunu göstereceğim şu an. Sağ olasın abla. Canım. Benim güzel kızım. Teyzem. Teyzem. Gel. Cesi. Cesi benim. Cesi. Cesi geldim benim. Oh, oh, oh.
Oh, hadi al. Geçin geri arabaya da adam yazar.
Annem mutluluktan geberiyor ben geldim diye.
Hadi hadi hadi.
Hadi öp beni bir tane.
Şimdi korona da geldi.
Hadi be manyak. Hiç de koronalı falan da değilim.
Anne otuz kilo geldim. Dur teyzem. Dur canım. Aşkım. Güzel kızım. Jessica'm. Bu araba kimin be? Aa, bu araba senin yeni araban.
Atlamasın aşağı.
Sultan hayırlı olsun canım.
Hadi yürü geç git kaçalım da. Adam yazar.
Yazarsa yazsın. Ben dört yüz milyon para ödemişim ekstra.
Var be kızım bunların içinde.
Anne siparişleriniz var. Koparttın.
Koparttım.
Yapacak bir şey yok.
Aman vallahi kaldıramadım. Kolu da elimde kaldı.
Bir, bayağı ağır yalnız. Teşekkürler. Yerleştim yerleştim. Canım, kızım, güzelim.
Hadi gel teyzenin kucağına. Geç teyzenin kucağına.
Gel, gel Cesi, Cesi, gel.
Teyzenin kucağına hadi.
Gel buraya.
Daha zabıta yazar yürü de.
Hadi, gel buraya. Dur. Sultan. Hayatımda ilk defa Kıbrıs'a bu kadar çok gelmeyi istediğim bir gün daha hatırlamam.
Ee.
Canım, güzel kızım. En güzel sensin teyzem, en güzel sensin. Yeni arabanda hayırlı olsun Sultancığım. Kazasız belasız inşallah.
Amin canım. Allah herkese de kısmet etsin.
İnşallah canım isteyenlere etsin.
Çocuğu tut kemerini çek.
Hello, ben geldim. Ayak bastım arkadaşlar. Çok mutluyum. Cicicim de burada. Cesicim de beni almaya gelmiş. Çok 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 uzun bir yolculuktu. Zaten siz de gördünüz. Bence ben artık evime gidip güzel bir duş alıp güzel bir uykuyu hak ettim. Bu vlogumu da burada bitireceğim. Bu serimi de burada bitireceğim. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Ee, uzun bir süre herhalde vlog vlog atmam diye düşünürüm. Ama tabii ki atabilirim, belli olmaz. Neyse, hepinizi çok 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 öpüyorum. Başka bir maceramda görüşmek üzere. Hoşçakalın.